Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi Çorum Merkez Evciyenikışla Köyü. DALYAN AŞI Mehmet Dalyan abi e, aşılarımıza çeşit değiştirme aşısı yapıyor. Evet, Dalya, Mehmet abiye veriyoruz sözü. Nasıl yapılacağını bize anlatacak.
Şimdi burada Abdullah Abidin Bey'in burası. Muhtar aynı zamanda. Burada yüz yirmiye yakın ceviz çeşidi değiştirdik. Ve önceki bizim yerli ırklardan verim alamadığından dolayı, ben ikna edemediğimden dolayı daha uzun yıllardır. Ve şimdi çeşit değiştiriyoruz. Şimdi cevizimizi ilk önce kesmeden evvel tabanını yaraladık. Buradan akıntıyı aldık ama hala burada su var. Yani buradan alamadık.
Evet.
Ne yapacağız? Burayı biraz daha beklettik on dakika. Yeniden buradan bir daha keseceğiz. Bu işlemimiz tamam ve şu kullandığımız macun mükemmel bir şey. Özdemir Kimya'nın yapılmış olan bakır içerikli bir macunumuz. Çünkü bunu kestik, hemen güneş aldığı için burada özünde bir çatlamalar oluşuyor. Ve çatlamalar da ileriki yıllarda çok sıkıntı yaratıyor.
Evet.
Böyle özünü kapatacak şekilde biz kalem hazırlayaçta böyle bu macunla kapatmamız gerekiyor. Bu macunumuzu yerine koyuyoruz ve burada malzemelerimiz, keserimiz, dış ip, iç ip.
Evet.
Bunu kullanmıyoruz çünkü su verdiği için bunu kullanmıyoruz. Kalemlerimiz burada. Kalem açacağımız, çakımız hepsinin olacak.
Evet.
Ve başlıyoruz şimdi kalem açmaya.
Bu aşıladığımız çeşit, evet, Fernor çeşidi.
Ferro.
Burası bin yüz metre rakımda yüksek bir yer. Diğer çeşit yerli cevizimiz e, soğuk e, uyanıp da soğuk zararı gördüğü için çeşitlerimizi değiştiriyoruz.
Aynen öyle. Bunlar da şu özellik, yani kalem aşısında bu uzunluğu çok iyi uzun olması lazım. Çünkü neden de kalem normalde yirmi günde suyunu salıyor ama bu böyle on santimlik yer en az beş gün alıyor. Yani kalem daha suyu tutuyor.
Evet. Yani beş gün karımız daha var.
beş gün daha keremiz var, evet.
Evet, Mehmet abinin eli alışmış. Bak kalemlere hemen hemen e, bir dakika olmadan kalem açma işlerimi tamamlıyor. Evet, ikinci kalem. Buna dört kalem mi takacağız abi?
dört kalem takıyoruz, evet. Çünkü dört kalem takmamızın sebebi yani e, kalbi oluşturması daha hızlı oluyor. Çünkü kabuğun her tarafı çalışıyor.
E, yani üçü tutabilir, biri tutmayabilir. O zaman hani ha, orantı da hani tutmu.
Sıkıntı olmaz. Tek tutarsa sıkıntı.
Evet.
Tek kalem tutarsa sıkıntı olur. Çünkü öbür taraftaki doku ölür.
Bu üç dört yıl hala kalüs oluşturuyor. Yani kaynama süresi oluşturuyor. Bu sargılarımız açılmaması gerekiyor. İşte bunun belli bir bakımları var. Yani ön bakımları var.
Evet.
Mesela şimdi biz buradan suyu verdiğimiz zaman bu cevize bu kalemi taktığımız zaman direkt kalemin ucundan çıkıyor su. Ve orada bir iltihaplanma oluşuyor.
Yani biz buna bu sene su vermeyeceğiz mi?
Hayır, bu sene değil. Yani yirmi gün su vermeyeceksin. Yani hava çok sıcak giderse bunu on beş güne düşüreceksin.
Evet.
Hava çok nemli, yağışlı giderse yirmi günden aşağı vermeyeceksin.
Evet. Tuttuktan sonra mı yapacağız onu?
Hayır, şimdi tutmadan.
Ha, tutmadan, evet.
Tuttuktan sonra da on günde bir su vereceksin. Ta ne zamana kadar? dokuzuncu aya kadar. dokuzuncu ayda hafif azaltacaksınız suyu. Çünkü azaltmadığın zaman yılgına çalışır. onuncu ayda da yani bakarsınız duruma göre heyecanı yaprakları salarsa şayet o zaman yine su verirsiniz. Yoksa normalde on santim süreceği yerde bu çubuklar en az tabanı kuvvetli. iki buçuk üç metreye yakın sürüyor. Sürdüğü için de sıkıntı oluyor.
Ne, normalde şimdi biz bu ağaçta ne kadar sürgün alırız?
Yani bu ağaçta bir buçuk metreden aşağı alınmaz.
Ortalama. Evet.
Şimdi buradan su verdiği için ne yapıyoruz biz? İlk önce bak ön ipimiz dediğimiz ipimizi sarıyoruz. Çünkü hava sıcaklığı yirmi yedi yirmi sekiz dereceye çıktığı zaman kalemi kabul etmiyor. Atma, atmak zorunda kalıyor.
Evet.
Ama bu ipinen, bu ipin sayesinde atmıyor.
O ipin görevi kaleme atmamasını sağlamak.
Tabii ki pamuk ip, bir de aynı zamanda naylon değil.
Evet.
Bir de ben böyle bir düğüm atmıyorum yani sade zorladığı zaman ağaç kendini.
Düğüm atılsa da olabilir mi? Yoksa sizin siz hmm, tam oraları boğar filan sıkıntı meydana gelir.
Düğüm atılsa sıkar, ağacı sıkar. Atılmadığı zaman. Hı hı. Evet, sıkıntı meydana gelir. Ve şu anda bak ağacımız su verdi ama ağacımız su verdiği için buraya hiç başka bir işlem yapmıyoruz. Çünkü bu suyu başka yoldan almamız gerekiyor. Buradan bir işaret yeri koyuyoruz. Ve
Evet. Bu elinizdeki oraya çaktığınız şey ne?
bu şimşir dediğimiz bir ağaç türü. Yaşı çok yumuşak olur. Kuruduğu zaman çok sert olur yani. Hemen hemen şöyle diyebilir miyim? Metalle eşdeğer bir şey.
Evet. Yani şeyin oraya koyacağımız kaleme yol gösteriyoruz.
Yol gösteriyor, bir de zarar vermiyor. Yani dokuya zarar vermiyor.
Evet.
Kabuk dokusuna zarar vermiyor.
Bu kalemleri o yerlere sokmadan arkalarından herhalde bu e, kabuk dokusunu alıyoruz. O odunsu dokuya da inmeden orada bir e,
Tabii ki yani talaş düz olması gerekiyor. Yani buranın düz olması gerekiyor.
oradan herhalde kaynaşma oradan başlıyor.
Bak şimdi şurayı yakında çektiğin zaman bak şuradaki bağlantıya bak. Tam bağlantıyı kopartmıyor. Yani şu şekil oluşuyor. Tam şu şekil oluşuyor. Bu şekil oluştuğundan dolayı da hiçbir sıkıntı vermiyor.
Getirdim. Tamam. Tamam.
Yani bu taraftan bak. Şöyle baktığın zaman biraz daha yakından gördüğün zaman bak farkındaysan kopukluk yok.
Evet. Yani ağaca mümkün olduğu kadar az zarar verdik.
Az zarar verdik, evet.
Şimdi e, bilinenin aksine poşetleme yerine biz şu anda kartonlama yapıyoruz.
Hayır. Çünkü biz bunu yapmadığımız sürece, buraya naylonlayı sardığımız sürece buradan tabii ki haliyle su verecek. Haliyle su verdikten sonra bu ne yapacak? Suyu salmayacak. Burada bir iltihaplanma olacak. Dedim ya, tabandan su verdiğin zaman ne olur?
Hı.
Şimdi suyu verdiğin zaman şu kalemlerin uçlarından şuralardan çıkar. Çıktığı zaman da iltihaplanma yaptığı için kalyusu bozuyor.
Evet.
Kalyusu bozmamak için.
Karton daha sağlıklı diyorsunuz yani.
Tabii ki karton daha sağlıklı. Yağmur vurur, ıslanır. Güneş de vurduğu zaman korur, yani kurur gider. Sertleşir. Şimdi buradan bu şekilde yapıyoruz ve e, kalemlerin hemen hemen üçte ikisi toprakta kalması gerekiyor.
Evet. Sadece bir gözler dışarıda kalsa yeterli.
Yani çünkü e, öyle olduğu sürece yani kalemlerin dediğim gibi nemi mesela bir aya çıkıyor. Hem de soğuklardan, aşırı soğuktan, sıcaktan etkilenmiyor.
Evet. Ortasını kalemin karton hizasına kadar şeyle dolduruyoruz.
Tabii ki toprakla dolduruyor.
Toprakla dolduruyoruz.
Daha bunun işlemi bitmedi. Az bir işlemi daha var.
Tamam.
Ali Rıza kardeşimiz de gerçekten çok meraklı, sev severek yaptığı cevizleri.
Ya ceviz, ceviz hastalığına yakalandık. Bu gece de soğuk zararı gördük.
Evet.
Tabi ister istemez de e, motivasyonumuz düştü ama yine pes etmek yok.
Evet.
Cevizcilik bir sevda.
Aynen öyle.
Devam.
Şimdi, şimdi devam. Bir dakika.
Evet.
Şuradan bir tane şey alıyoruz şöyle. Alıyoruz ve bir de bu aşıların bir düşmanları daha var yani. Bu aşıların tutmasına engel. Kargalar, karga hayvanlar bunu çok merak eder. Buraya gelir, kaleme direkt konar. Biz de onu konmaması için ne yapıyoruz? Direkt bu şeye konması için koruyucu yapıyoruz. Bir de aşırı rüzgarlarda da oluyor.
Kuş, kuş konma çıtası gibi bir şey diyebiliriz.
Kuş konmaz çıtası, evet. Bir de yani aşırı rüzgarda rüzgarı kesiyor. Bu şekilde. Tamamdır, işimiz bitti.
Ha. Tamam. Eline sağlık Mehmet abi.
Ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.